Arkadaşlar merhaba. Ben de bugün yeni bir parkur odası açtım. Şimdi size hemen burada göstereceğim. Beser Parkur. Ee, bu parkurda bugün video çekip atan herkesi yarın sabah çekilişe dahil edeceğim ve kazanan iki kişiye pumps vereceğim. Bilginiz olsun. E, videoları çektikten sonra çektiğiniz videoları da beni etiketleyin. Bir de bu videonun altına, aa bakın biri oynuyor. Ona da ufak bir hediye vereyim yakalarsam. E, bu videonun altına da videoyu çektim deyip e, YouTube kullanıcı isminizi tekrar yazın. Sabah çekiliş yapacağız ve sonuçları sizinle paylaşacağım. E, onun dışında umarım beğenirsiniz. Bence çok tatlı bir oda oldu. Ben çok beğendim. Oynaması da çok keyifli oldu. Bu arada abla petlerin nerede demeyin. Şimdi takasta e, petlerimi yedek hesabıma aktardım. <laughs> E, akşam yine kendi hesabıma alacağım. Onun dışında video çekip atmayı unutmayın. Onu söyledim. E, videoların, videolarınızın altına beni etiketleyin. Ayrıyetten bu videonun altına da abla videoyu çektim yazıp e, YouTube adlarınızı yazın. Yarın çekilişte kazanan iki kişiye hediyeyi vereceğim. Hepinizi çok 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 seviyorum. E, bu arada dünkü yorumlara da bir cevap vermek istiyorum. Biz kesinlikle haksız ya da adaletsiz bir şey yaptığımızı düşünmüyoruz. Biz hepinize hediyeler vermeye çalışıyoruz. Hatta e, bir kere kazananları bir sonraki yarışmaya almamaya da dikkat ediyoruz ki e, kazanamayanlar kazansın diye. Biz gayet size iyi e, yaklaştığımızı düşünüyoruz. E, aramızdan çürük yumurtalar çıktığına göre e, bu hediyeleri hak edenler kazanır diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum.